Bilim, insanlığın en büyük gücü. Geçmişte yapılan keşifler, bugün dünyayı anlamamızı sağlıyor. Peki, tarihe damga vuran bilimsel keşifler ve teoriler nelerdi? Bugün, insanlığın kaderini değiştiren 5 büyük bilimsel keşif ve teoriyi konuşacağız. Hazırsanız, zihin patlaması başlıyor. Anlatıcı, 1859 yılında Charles Darwin, Türlerin Kökeni adlı kitabında evrim teorisini ortaya koydu. Bu teori, canlıların doğal seçilim yoluyla değiştiğini ve adapte olduğunu öne sürdü. Örneğin, Galapagos adalarındaki ispinoz kuşlarını inceleyen Darwin, her adadaki kuşların gagalarının farklı olduğunu fark etti. Bu da çevreye uyum sağlamak için canlıların nasıl değiştiğini gösteriyordu. Bu keşif, biyolojinin temel taşlarından biri oldu ve modern genetik ile birleşerek bugün evrimi daha iyi anlamamızı sağladı. Anlatıcı, 1915 yılında Albert Einstein, fizik dünyasını sarsan bir teori sundu, genel görelilik teorisi. Newton'un çekim yasasına farklı bir bakış getiren Einstein, kütlenin uzay zamanı büktüğünü ve bu bükülmenin yerçekimi olarak algılandığını ortaya koydu. Bu teori sayesinde kara deliklerin varlığı kanıtlandı, GPS sistemleri geliştirildi ve evrenin genişlediği keşfedildi. Bugün, evreni anlamamızı sağlayan en güçlü teorilerden biri olmaya devam ediyor. Anlatıcı, tüm canlıların genetik şifresi olan DNA, 1953 yılında James Watson ve Francis Crick tarafından keşfedildi. DNA'nın çift sarmal yapısı, genetik bilginin nasıl aktarıldığını anlamamızı sağladı. Bu keşif, tıpta devrim yaratarak genetik mühendisliği, hastalıkların teşhisi ve kişiye özel tedavilerin önünü açtı. Bugün bile, gen düzenleme teknikleriyle bilim insanları birçok hastalığa çare bulmaya çalışıyor. Anlatıcı, klasik fizik her şeyi açıklayamaz. İşte bu yüzden kuantum mekaniği doğdu. 1900'lü yılların başında evren 13,8 milyar yıl önce yoğun ve sıcak bir noktadan genişleyerek oluştu. Kozmik mikrodalga arka plan radyasyonu, evrenin doğuşunun kanıtı olarak kabul ediliyor. Bugün, teleskoplar sayesinde evrenin en eski ışığını gözlemleyebiliyor ve büyük patlamadan hemen sonraki anları anlamaya çalışıyoruz. Bilim, her geçen gün yeni keşiflerle insanlığın ufkunu genişletiyor. Evrimden kuantuma, DNA'dan uzayın derinliklerine kadar birçok keşif hayatımızı değiştirdi. Peki, sence geleceğin en büyük bilimsel keşfi ne olacak? Yorumlara yazmayı unutma. Videomuzu beğendiysen, like atmayı ve yeni içeriklerimiz için abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bilimin ışığında kal.